Değerli dostlarım, sevmek çok kolaydır. İnsanlar birbirlerini sevsin, hayatları kolaylaşsın, güzelleşsin diye yüce Yaradan biz doğarken nefesini üfler, dünyaya öyle gönderir. Sınırsız, ayrımsız ve koşulsuz olan tüm bir sevgisini bize de verir. Ruhumuz onun sevgisi, şefkati, merhameti ve yüceliği ile doludur. Fiziğimiz sevgiyle yaşamak için yaratılmıştır. Kalbimiz dakikada yetmiş seksen kez tüm vücudumuza sevgi yayar. Kollarımız sevgiliye sarıldığı, bir muhtacı ya da sevgiliyi koruduğu zaman gerçek işlevine ulaşır. Gözlerimizi sevgi ışıldatır. Dilimiz sevgi sözleri söylediği, kulaklarımız sevginin sesini duyduğu zaman sevginin sevincine kavuşur. Hayatımız sevginin yüceliğiyle olgunlaşır. İnsan sevgi içinde yürürse huzuru ve mutluluğu bulur. Daha çok sevebilmek için yolu aydınlanır, rahmet ve berekete kavuşur. Sizin de rahmetiniz ve bereketiniz bol olsun.